Babatorik.
Merhabalar. W T A Istanbul sezon sonu turnuvasında bu sefer ikinci grup olan Beyaz Grup'la karşınızdayız. Beyaz Grup'ta öncelikle Türk izleyicisinin merakla beklediği Maria Sharapova var. Sharapova e, bildiğiniz üzere buraya biraz sakat geldi. Daha önceden kendini etkileyen sağ omuz sakatlığı dışında sol ayak bileğinde de bir problem var. Bundan dolayı antrenmanlarda yine kendini iyi hissettiğini söylese de bu turnuvada bir problem yaşayabileceğini düşünüyorum. Tam olarak formunu sahaya yansıtamayabilir. İkinci olarak ise Victoria Azarenka var. Kendisi aslında e, yine genç ve gelecek vadeden oyunculardan biri ve oyununu son zamanlarda bayağı geliştirdi. Turnuvaların da favorilerinden biri. Bu grubun favorisi olması dışında. Na Li ise e, son dönemde hiç beklenmeyen bir turnuvada şampiyon olarak kendini gösterdi. Roland Garros'ta, Fransa açıkta şampiyon oldu. Ama sonrasında sert kort turnuvalarında ve çim kort sezonunda, özellikle Wimbledon'da çok zayıf bir performans gösterdi. Burada da bu grubun en zayıf halkası olduğunu düşünüyorum Na Li'nin. Son olarak e, Amerika Açık şampiyonu, son iki bin on bir Amerika Açık şampiyonu Samantha Stosur'a gelecek olursak, Avustralyalı kendini bayağı bir geliştirdi. Özellikle servis ritmi oturduğu zaman önünde bu grupta herhangi bir oyuncunun durabileceğini düşünmüyorum. Ne Azarenka'nın ne Sharapova'nın. Ve bu grubun e, bence gizli favorisi Samantha Stosur. Sharapova ise sakatlığından dolayı bence ilk maçı Stosur'un da, Stosur'la da oynayacak olmanın verdiği dezavantajla bir sıkıntı yaşayabilir. Bu grup için favorilerim e, geçen hafta da Lüksemburg'da şampiyon olan Victoria Azarenka ve Samantha Stosur. İkisinin Na Li ve Azarenka, şey, Sharapova'yı da e, mağlup ederek üst turu rahatlıkla görmesini bekliyorum maç kaybetmeden. İkisinin oynayacağı maçta e, grup birincisini belirleyecektir diye düşünüyorum.
Babatorik.